Hepiniz 5. bölüme hoş geldiniz. Videonun başlangıcını videonun sonunda yapıyorum. Maalesef ilk başta yapmayı unuttuğum için. Bu bölümde level kasacağız. Simya vesaire basacağız. Bir sürü item basıp para kasmaya çalışacağız. Keyifli seyirler diliyorum. Şimdi sürgünde kasılmaya başladı çar. Attım buraya. Pet 5 yapmışım ya yanlışlıkla. 0.8 falandı sanırım oranı. Tam hatırlamıyorum. Diğer videodan bakmam gerekiyor. Lan ben 4 level oldu sandım ya.
Oha, ben 39 yaşında mıyım lan?
5 levelmiş pet. Şöyle bir sıkıntı var. Mama drop'u alamıyoruz. 80 level falan olmamız lazım. Bir ejder altına doğru gidip yoklayacağım grup grup var mı diye. Orada bir 81'e atılabilirsek fena olmaz. Level olarak da çok XP gelmiyor ya açıkçası. Biraz hantalız ama yapacak bir şey yok. Böyle böyle kasacağız. Pek bir level kasamadık çünkü şunda sersem olmadığından dolayı bayağı sıkıntı yaşıyoruz. Sürekli sersem ya yukarı odalara çıktım mı. Şu anlık da bir grup bulamadım. 81'e kadar aslında idare edebilsek 81'den sonra rahatlayacağız biraz. Şimdi kahramanlığımız da bitti. Bir kahraman çıkartmaya çalışalım. Çok fazla sandığımız yok bu arada. İnşallah zorlamaz yani. Zorlarsa da yapacak bir şeyimiz yok. Yank yok çünkü son paramız bu valla. Çıkarabildik mi? Yok, çıkaramadık. Şöyle yapacağız. Elemental atak alırım. Onu takarız, onunla çıkarız. Şunu bir sersem gelirse şuradan. Gelmedi. Çevik on şeytan. Yani getiremiyoruz sersemi. Yapacak bir şey yok ya. Valla. Ben pazar çarına da bakayım. Varsa biraz daha sandık almaya çalışalım. Bu arada sandığın fiyatları da yani hiç ucuz değil. Açımı 4M'den vesaire satılıyor. Yani öyle bir sıkıntı da var yani. Ucuz bir sandık olsa bizim kastığımız tüm parayı buna götürmüş oluyoruz. İki tane daha açabileceğiz. Efsun nesnesi. Efsun güzel de. Vallahi çıkaramadık. Yapacak bir şey yok. Elemental atak vesaire takacağız veya tecrüzü takıp atarım. Bir bakacağım şimdi ona. Şu Efsun'u bir atalım ama. Belki sersem şeytan. Yok. Şeytandan da olduk. Olan da gitti. Şimdi şöyle bir pazarı kontrol ettim. Artı basmalardan biraz satış olmuş. Bunu bir üstümüze alalım. Ondan sonra bu malzemelerin bazıları satılmamış. Bizim eski itemler, işte kırmızı özütler vesaire. Bunların fiyatlarını da biraz kıracağım. Bunlar da satılsın, yavaştan sürgüne biraz daha takviye yapabilelim. Şu artı basmaların da paralarını tek tek yan tarafa kaydettim böyle. Tekli toplu şekilde satalım bunları. Bize Grena lazım sürgündeki çara. O yüzden biraz para kasmamız lazım. Grena 9 won bandında falan. Onun yerine Antika'dan deneyeceğim ben muhtemelen. Efsus'u 3.5.
Efsos'unu almaya gerek yok ya. Dümdüz antikadan gireriz. Çarda şöyle aşağıda yavaştan kasılıyor. Şu taşları vesaire ben bir pazara kurayım. Şöyle pazarı kurduk. Alttan da pet de 40 level oldu şu an. Onun da mamaları tamamen topladım. Üstüm dolunca aşağı ineceğim. Pet'i de 41 yapalım yavaştan. Çıtırdan kasılıyor şu mamalarla birlikte artık kaç bon kasarız bilmiyorum da bir grana parası çıkartmaya çalışacağız. Pet'in de oranları şu şekilde oldu. Fena bir pet değil ya. 41'e atalım bunu yavaştan. Bu da bizimle birlikte 81'e gelsin. Pazarı daha az önce kurdum. Direkt beşgen kalkanlar satılmış. Bunlar çok iyi fiyattan gidiyor. Ben o kalkanları biraz daha kurayım. Hatta kata çıkıp biraz daha toplayacağım daha sonrasında. Bunlar çok iyi fiyattan gidiyor yani. Bayağı kar bırakıyor bize. Bu zincir kapşonlar da seri satılıyor. Ben bunları da yeniliyorum sürekli ama bir fiyatlara düşelim hafif. 20 M bandına getirelim. Daha albenisi olsun. Yani pazarı oluşturalım. Şöyle grana fiyatlarına bir bakalım. Bir 17 M. Ben bir bon birleştirip geleyim. Bonları birleştirdim. Şimdi şöyle iki tane simya alalım buradan. Bir 17 M'den aldık. Ya burada bir kez yaksa bile çok sıkıntı yok. Zaten 3.5 bon hani yine kârda oluyoruz ama yakmasın yani. İlk simya denememiz geçti, iyi. Fena değil. Bu önemli değil de buradan sonra mitsi atarken patlamasın ya. Burası yine halledilebilir bir aşama. Şimdi burada ork dişlerini 17.5'tan kurmuş onlu şekilde. Ben bunları 2.5-2.700'den satıyorum her türlü. Bunların hepsini çekeceğim. Bunları yavaş yavaş satarız pazara kurup. Önceden de dediğimiz gibi kata çıktığımda artı 6 setlerini toplamıştım ninjaların. Çar sürgünde kasılırken biz de okçularla hem ETP kasacağız hem de eventlere rahat katılmaya çalışacağım. Artı basma vesaire de kastıracağım. Vadide ork dişi olsun. İkinci köyde del taş parçası kastıracağım. Şimdi onların itemlerini yavaş yavaş basıyorum 6, artı 6'ya. Bunları ben bir hazırlayayım. Artı 6 olduktan sonra biz geleyim. Şimdi çarların itemlerini bastım. Hepsi artı 6 oldu setleri. İlk başta levellerinin kasılması için böyle 200'lü anahtar ve sandık alacağım. Ya zaten buradan kar edeceğiz bayağı bir. Çünkü buradan çıkan sihirkenleri 3-4 M'den satabiliyorum. Çarlar da hızlısından 20 level olmuş olur. Şimdi ufaktan çarları tek tek 20 yapayım. Ben göstereyim. İlkini birlikte açalım isterseniz. Şimdi şöyle çarı oluşturdum. Bundan birazcık açalım. XP'si geliyor. Gördüğünüz gibi direkt seriden level alalım. Normalde altıgenle vesaire yapıyorlar ama altıgenler çok pahalı. Herkes altıgen kullanıyor diye. Bak içinden sirken çıkıyor mesela. Bu 3M 4M ediyor. 3'ten ben çok rahat satıyorum pazarda. Hem de level'ı 10'a kasmış oluyoruz. Mis gibi. 10 level olduk. 10 level de şu yüzden yapıyorum. Şu level sandığından at çıkacak. Bir daha bineğe para vermeyelim diye yapıyorum. Ben tüm çarları böyle 10 level'e atayım. Ondan sonra yavaş yavaş kasılmaya başlasın bunlar. Şimdi şöyle pazarda bayağı bir satış olmuş.
Bizim ölümcül gitmiş. Bir de güneş özütleri gitmiş. Ork dişleri de gördüğünüz gibi 250'den gidiyor. Ben onları kurmaya devam edeceğim. Şunları çekelim önce üstümüze. Şimdi bir Grena denememiz vardı. Fiyatlar bir tık artmış. Ama inşallah geçerse sıkıntı yaşamayız yani. Antika'da bir kere patlasa sıkıntı yok ama efsanevi de patlarsa Mitsi atarken orası çok sıkıntı. Şöyle üste vuralım. Patladık. Sanki bir kere daha patlayacak gibi ama inşallah patlamaz, yanıltır. Tüm parayı buraya gömüyoruz çünkü. Oo, bir kere daha patladık. Son bir kere daha deneyeyim ama bayağı zarara gidiyor burası. Bir deneyelim. Geçti. Burada geçerse çok tatlı olur ya. Patlamazsa. Patladı ya. Çok kötü oldu burası. Abi mantıklı mı mantıksız mı bilmiyorum. Şöyle ufak bir ticarete gireceğiz. Takasa gireceğiz. Şunları ve bunu vereceğim. Bunu alacağım. Çünkü bizim buna ihtiyacımız var. Mecburen yapacağız yani bu takası ki inşallah geçer. Üste deneyelim. İnşallah bu sefer geçer de kurtuluruz ya. Çok yordu bizi. Zaten maliyetini geçti şu an yani. Pazardan hazır alsak daha iyiydi. Sonunda geçti. Duvar geldi o da ya. Şimdi şu mamaları aktaralım bir şu şamana. Pazar çarına. Mamaların tanesi 4'e gelmiş. Bu pet sistemi bayağı işimize yarayacak. Şöyle şunun malzemelerini alalım. Simyamızı da alalım. Simyayı da takalım bir. Şimdi şu pet şu hale geldi. 5.7 oldu. Gelişmeden şunu bir atlattıralım. Böyle 41 level oldu. Güzel pet ya. İşimizi görecek. Level'da 78 olduk. Şu simyayı da bir basalım. Ha bir de şuradan bir kain daha yaptım. Bunu da alıp satalım. Bir 3 fon da buradan gelir muhtemelen. Dün 3.5'tan sattım da bugün piyasası bayağı düşmüştü sabah. Simyayı basıp takalım. Düz duvar geldi ama savaşçıyız. Yapacak bir şey yok zaten. Tamam. İlk simyamız da hayırlı uğurlu olsun o zaman. Bunu da bir takalım. Güzel oldu ya. Biraz şimşek gücü, biraz şimşek direnci aldık. Hasar yükselecek. Şu malzemeleri de pazara attıktan sonra farm'a geri gidebiliriz. Pazar çarına vereyim geri şunları.
Char 80 level olmuş. Burada da tılsımı bitmiş. Elemental koruması da bitmiş. İkisi de bitmiş durumda. Ama Char çok rahat dayanıyor. Elemental koruma değil de atağa geçeceğiz muhtemelen. Dayanıklılık konusunda da bir problem yok.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Şu level sandığını bir açalım. Şu kalkana bir efsunları değiştirelim. Bir aşağı ineyim ben. Şöyle bir level sandığını açalım ilk önce. İçinden 5 tane efsun estesi çıktı. Bizim şu kalkana birazcık atalım. İstersem yakalayamadık ya şu ana kadar.
Yavaşlatma geldi. Tüh be. Hala şeytan gelmedi. Ya neyse, yapacak bir şey yok ya. Son bir level kaldı. Biraz dişimizi sıkacağız. Şu an ejder altında kasıldığımız için cennet bilezik düşüyor. Mama çok fazla düşüremiyorum. Bunlar da 3-4 M ediyor şu an. Yani pazara atınca gidiyor gibi. Ben gidene kadar satacağım bunları. Gitmeyi bıraktığı yerde satmayı bırakırız. Şimdi şu yüzüğü falan çıkartayım ben bir. Şöyle pazar çarında da satış olmuş. Bir açalım pazar çarını. Mamalar vesaire gitmiş. Altın kain gitmiş sanırım. Onun dışında kalkanlar gitmiş gördüğüm kadarıyla. Birazcık da artı basma satmışız. Bayağı iyi para kasmışız. Bu Grana faciasından sonra aslında bayağı iyi para kasmışız. Bunlar da kalan sandıklarımız. Şunlarla bir çıkartmaya çalışalım. Belki çıkar. Hatta birazcık takviye yapayım ben üstüne. Oo,
Pazar orospu çocuğu dolu.
takviye falan yapamıyoruz. O fiyatlara takviye yapılmaz. Öğlen zaten event var. O yüzden almayacağım bunu ya muhtemelen. Şuradakileri açalım. Çıkarsa çıkar. Şimdi şöyle şu sandıkları bir açalım. Çıkar mı bilmiyorum. Kolay çıkacağını da sanmıyorum. Aa, çıktı. Çok ilginç. Vallahi şaşırtıyor. Bir tane de şey çıkarttık. Şunu da şunu atalım. Ya yine çöp geldi. Şu çıkan münzevilerle bir şunu hava kılıcını okuyalım biraz. Tanesi 8-9 M ya. Hava kılıçları çok pahalı değilmiş. Ben daha pahalı diye düşünmüştüm de değilmiş. Şöyle öfkeyi de okuyalım. Patladı. M olacak mı? Yok. Bunlar herhalde olmayacak hiçbir zaman. Bir tane de ork dişi verelim böyle dümenden. Bu da çürümüş. Ey, çok da mantıklı hareketler değil. Hava M5 oldu. Yavaştan bir şeye çıkalım biz. Sürgüne geri çıkayım ben kasılmaya. Şimdi şu ninjaları getirdik buraya farm atmaya. Bugün günlerden cumartesi. Akşama Vayne eventi var. Akşam hem Vayne'le otofarmı bırakacağım 24 saat. O yüzden biraz da seri kasılmaları gerekiyor. Burada otavda birkaç ince şey var. İnce dediğim yani normal herkesin bildiği şeyler ama ben de göstermek istedim. Metin taşını buradan kapatın çünkü burada metinler var, odaklanırsa farm atamaz. Bir de level aralığı var. 15'e 15 yaptığı için buraya vurmayacak düşük levelde. Bunları da böyle açarsanız güzel olur. Ekstra olarak okçularda şöyle bir sıkıntı var. Bazen mis atıyor. Şöyle şu iki skill'i de şuraya koyarsanız ve süreyi de arttırırsanız daha rahat olur. Şöyle şunları takalım. Seri seri kasılmaya başlasınlar hepsi. Ki akşama Vayne eventinden sonra otava bırakabilecek seviyeye gelsin hepsi. Zaten otomatik avlarını aynı anda açacağım için muhtemelen slotlar vuramadan yatacak hemen. O yüzden çok seri kasılacak. Akşama vadiye bile götürebiliriz çarları asıl farm atacağımız yere. Burada şu an sadece şey kasacaklar. Dönüşüm küresi.
Dönüşüm küresi ve abanoz ve abanoz kasabilirler. Başka da çok bir şey kasamazlar. Del taş parçası vesaire falan filan. O kadar. Şimdi çarları ben kurdum. Şu an iyi bir şekilde kesmeye başladılar sanırım. Aynen öyle. Çok fazla yatacaklarını sanmıyorum. Zaten birkaç seviye sonra statüleri de tutmaya başlayınca bayağı rahat keserler.
Az önce yerden GB'yi aldım bir tane. Burada gözüküyor. Abi 37 ortalama.
Abi mükemmel bir şey ya.
Vallahi çok iyi ya. Bu 2-3 won falan edebilir. Yanlışlıkla bunu düşürdük yani. Ben buradan bir şey kasmayı çok düşünmüyordum. Maksimum dönüşüm küresi bastı falan kasarız diye düşünüyordum. Vallahi bayağı iyi oldu.
Şöyle çarlar için Robin düşürüyordum. İlk Robin'i düşürdük. Çarı alalım. Şimdi diğer çarlar için düşürmeye çalışayım ben 4 tane daha. Ninja ile kesiyorum çünkü
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Ninja açmışım yani çarı yanlışlıkla silemiyorum da yapacak bir şey yok. Mecbur Ninja ile keseceğiz artık. Ben diğerlerini de düşüreyim yavaş yavaş. Şöyle Vayne düşürdüm parayla. Vallahi 50 M düşürür müsün dedik. Anlaştık 50 M. <laughs>
Bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss. I'ma shine like glass. I'm a bitch. I'm a boss. I'm a bitch and a boss. I'ma shine like.
Şansımıza düştü, adama sattım direkt. Bedavadan 50 M kasmış olduk. Arkadaşla Vayne düşürmek için anlaştık. İki tane Vayne'e bir bon veriyor. Vallahi bu işte çok sağlam para var. Ben buradan biraz devam edeceğim muhtemelen yani. Şöyle bir bonumuzu aldık arkadaştan. Eyvallah diyelim. Vallahi iyi kar. Şimdi ben hepsine Vayne düşürdüm. Ayşe eventi de başladı. Yavaştan malzeme kasıyor bunlar. Bir de level kasıyor. Biraz levelleri arttıkça vadiye bırakacağım bunları. Bir 34 vesaire olsunlar. Ve şöyle itemleri düşürüyorlar. Bunu zaten sabah düşürmüştük. Çok tatlı item. Böyle böyle bunları da kasıp bunların artısını basacağız. Bu çarlar bizim otav çarı olacak. HTP vesaire de kastıracağım. Bu ne lan?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Bu bizim çar değil ya. Bizim çarları farklı CH'ye aldım. İkili grupladım. Onlar da diğer CH'de kasıyor. Şimdi şöyle çarları buraya ETP görevini de alıp getirttirdim. Yaklaşık yani ilk ETP'yi 10 dakika önce düşürmüş. Sonuncusunu da 1 dakika önce düşürmüş. 10 dakikada 9 dakikada falan kasmış yani ortalama olarak. Ama tek eldivenle kasıyor bunu. Bir de bayağı güçsüzler. Kuşak, pet vesaire hiçbir şey yok. Hazır Vayne varken çıtırdan kassınlar dedim. Şimdi ben bu görevleri tamamlattırayım geleyim bunlara. ETP kassınlar biraz da. Şimdi bu malzemelerin artı 7'lerini bayağı rahat sattığım için katta bayağı bir topladım ben. Yaklaşık bir wonda artı basmalarına maliyet abi. Ben bunları bir basayım hafiften. Artı 7 olduktan sonra tekrar geleyim. Şöyle ufaktan bir fiyatlarına bakalım bastığımız şeylerin. Bunlar da bizim zaten 25'ten gidiyor bunlar. Kalkanlar. Beşgen yok piyasada sanırım. Ama bu şekilde bakmayalım ya. Genel anlamda bir bakalım. Ya piyasada açıklık var burada da. Bunları da bir 30-35'ten satacağımızı düşünüyorum. Şöyle araya 30-35'ten sallayacağım bunları da. İferlere de tekrardan bir bakalım. Bizden sonraki artı 8'i bir bona atmış. Bunların fiyatlar 25'ten gidiyor. Biraz daha yükseltirsem alınmaz muhtemelen. O yüzden onları yükseltmeyi düşünmüyorum pek. Abanozlara bakalım.
Abanozların artı sıfırları deli paralar şu an. 78 M falan atmışlar, 70 M. Ben bunları pazara tekli tekli falan kuracağım. 40-50 M'den satacağımı düşünüyorum. Ya buradan bayağı bir bon kasacağız yani. Yaptığımda bir de pazarda cennetler vesaire satıldı, bilezikler. O bilezikler 2-3 M'e gidiyor. Sürgündeki çara ben kastırtmaya devam ediyorum onları. Çar da yavaştan 83 oldu bu arada. Şöyle tüm pazarı kurdum ben ufaktan yine. Buradan ufak satışlar olsun. Diğer çarlar da farm atmaya devam ediyor. Hem beyin çarları hem de asıl çar farmlıyor. Buradan iyi satışlar olacağını düşünüyorum. Ondan sonra biraz daha bizim çara kuşaklı, kalkanlı vesaire yapabiliriz. Yavaştan rüzgarlı itemlere de geçirebiliriz. Ormana da hazırlanalım yavaş yavaş. Şimdi çarı aşağı getirdim sürgünden. Yine kasklardan satılanlar olmuş. Şu parayı tekrardan bir üstümüze alalım. Çarı indirdim. Şöyle göstereyim. Şimdi o çarı ekranı geçireceğim ama geçirmeden bir bakalım. İnmeden önce ben kontrol ettim burayı zaten de. Burada bu leylaklar fake bu arada, 12M. Hatta dur, 12M gerçek olabilir. Fake'miş. 33M'den başlıyor. Ben 3 paket kastım orada. İnmeden hemen önce bayağı bir kastım. Yani bu çiçekler bayağı pahalı. Ve bunu yaklaşık 1 saatte 3 paket kastım orada. 200'lü. Çan çiçeği de kastım 2 paket. Ekstra olarak şeftali çiçeği de kastım. O da 2-3 paket var. Şeftali para etmiyormuş ama diğerleri ediyor en azından. Bunlar da fake olabilir bu arada, 4-9'lar. Aynı adam çünkü fake muhtemelen. Ya bu da 9M falan muhtemelen. Buradan başlıyordur. Yani aşağı yukarı bayağı bir para var. Onun dışında yaklaşık 20'nin üstünde cennet bilezik topladım. Belki üstte biz götürürüz. Yani artı 7'sine kadar ona bir bakalım. Artı 7'si bir won. Aslında biz de deneyebiliriz ya. Bir kere biz deneyelim bence. Ben onlara bir bakayım, malzeme toplayayım, biz deneyelim. Bir o çara geçireyim ekranı. Bir de ekstra olarak göstermeyi unuttum. Bunları da yerden toplarken buldum. Bir tane 38, bir tane 36 ortalama, iki tane çakram da yerden aldım. Bunlar da para eder. Aşağı yukarı 50 emi vardır diye tahmin ediyorum yani. Şimdi burada 37 tane var. Bu malzemeleri toplu çektim. Bunun 265'e geldi. Bunu pazara kurarız biz de ikili ikili. Buradan kâr ederiz. Totalde bir 2 wonluk harcama var burada. Beyaz inciler bayağı pahalı ya. Tanesi 10M falan da toplu da 6-6.5'a geldi. Buradan başlayalım. 2 tane, 2-3 tane geçirsek 7'ye aslında bizim için gayet kafi diyecektim. İlk de yandı. O. Çok iyi başladık. Karakter atalım. Karakter attım geldim. Bu şekilde bir üst üste alalım. Biraz geçirmesi lazım. Sanırım düzeldi ya. Olay demek ki karakter atmaktaymış. Derken açtık şomazı. 37 taneyle başlamıştık. Geriye 22 tane kaldı. 15 tane fire verdik ilk baştan. Bakalım. Ya bize şöyle bir 4-5 tane geçse aslında 7'ye gayet okey de zor gibi duruyor. 22 taneden sanırım bir 11 tane geçirdik. Yarı yarıya yani. Buradan da bir 5 tane falan alsak aslında hiç fena olmayacak. Yani tanesini bir bona atmışlar ama ben bir bona satılacağını çok düşünmüyorum. 60-70'e falan belki gider. Ama bu şekilde giderse çok kötü olacak.
En azından bir 4 tane almamız lazımdı. Bir tane daha alırsak çok iyi ya. 5 olsun, 50'den bile satarsak kâr etmiş olalım. Çok iyi. 5 tane tanesini 50-60'dan okursak 3 won yapar. Zaten 2 won maliyet desek. Bir won kâr etmiş oluyoruz ya. Ama şu malzemeler de bize kaldı. Öyle de bir durum var yani ekstra olarak. Şöyle bizim pazarı açtık. Yavaştan şunları açmaya da başlayalım. Bir kahramanlık çıkartmaya çalışacağım. Çıkarsa eğer. Buradan tabii. Ya çıktı. Güzel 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 güzel. Bu araları iyi çıkarıyoruz ya. Geçenki de hızlı çıkmıştı. Şöyle yavaştan bu bölümün de sonuna gelelim. Şuradan beceri kitaplarını da okuyalım. Geçmedi. Havayı okuyabiliyor olmamız lazım ya. Süresi gelmiştir. Evet, 4 beceri kalmış havada da. Ulan biri yamulttu bizi gider ayak. Level'ı 85'e getirdik. Şimdi yukarıya tekrardan çıkacağım. Grana'mızı yapmış olduk. Onun dışında iyi para kastık. Pazar çarını da iyi oturtturduk. Ben yavaştan bunu tekrardan yukarı çıkarayım. Bu 90'a doğru yürüsün. Sonra bir dahaki bölümde artık titan vesaire yaparız. Ormana doğru hazırlarız çarı. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Thank you.
شكرا لك.
Спасибо.